20 lira kazanana kadar.
20 lira mı? Bir de şey var.
He, 20 lira kazanacak.
Bana kimse 20 lira vermez ki. Abi ya çok rahatsız ediyorum. Video çekiyoruz da bana <laughs> 20 lira verebilir misiniz? Dilenmem lazım. <laughs> Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben çok utandım. Oğlum zengin nereden bulacağız?
Zengin duble olsun.
Ben çok utandım şu an. <laughs> Abi selamünaleyküm. Abi video çekiyoruz da ben ceza aldım. Dilenmem lazım. <laughs> Çok özür diliyorum. Bana para verebilir misiniz? Açım.
Açım. Açım. Veremem. Bende varsa bana ver. Ben tık.
Abi benim dilenmem lazım. <laughs> Sen benden istiyorsun.
Oğlum abi 1 lira 2 lira ver üstüne ya.
Abi siz verin bari.
1 lira
1 lira 2 lira da olur ya. Bozuk da olur.
1 lira.
Abi görsün cezadan kurtulayım. Şu utangaçlıktan kurtulayım.
20 lira olana kadar ama.
Utanıyor, yüzüm kızardı baksana.
Bakayım lan bozuk varsa.
Vallahi çok iyi olur abi.
Maksat şey olsun ha.
Teşekkür ederim. Abi şurada 200'lükler 200'lükler var. Dolar molar çıkartıyor.
O, oldu. Hadi al bakalım.
5 lira aldım vallahi. <laughs> Abi çok teşekkür ederim.
Kaldı ne kadar?
Daha ben dileneceğim mi daha?
He oğlum 20 lira olana
Ya oğlum 20 lira ne ya?
25 lira boya yatır, 25'i de borsaya.
<laughs> Ben bunu 2 güne 20 lira yaparım <laughs> borsada. Kardeşim selamünaleyküm.
Nasılsın?
Nasılsınız ya? Abi bizi paylaşacak mısınız? Paylaşacağız. 15 lira verirseniz paylaşacağız. Söz. <laughs> Sizden ricam bana 15 lira verin, beni bu çileden kurtarın ya.
Ne cezası?
Beni dilendiriyorlar. Ben 5 lira aldım dayıdan.
10 lira mı kaldı?
Evet, 15 15. Kardeşimsin ya.
5 lira ver, 5 lira ver.
Al 5'i vereyim sana.
Allah.
Ben kurtuldum cezadan.
Oğlum sen lan adama.
Ben kurtuldum kardeşim, gel gel ya. Allah razı olsun senden ya. O kızlar mızlar vardı, bakıyordu. Çok utandım dayı ya. Ben cezamı çektim dayı.